Şu anda neredesiniz? Şu anda buradasınız. Galatasaray Stadyumundayız arkadaşlar ve bugün Ziraat Türkiye Kupası gruplar mücadelesinin son maçına geldik. Galatasaray Konyaspor'u konuk ediyor ve biz de bu maçta stadyumun en pahalı koltuğunda maçı izleyeceğiz ve sizlere de stadyumun en pahalı koltuğundaki deneyimlerimizi aktaracağız. Videoyu başlamadan önce lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri destekleyin ki arkadaşlar bizler de güzel videolar sizlere üretebilelim. Bugün gideceğimiz koltuğun sezonluk kombine fiyatı 250.000 TL idi arkadaşlar ve geçtiğimiz hafta Fenerbahçe maçında tek maç olarak satın almak istediğinizde de 40.000 TL fiyatı vardı. 40.000 TL'ye bilet aldığınızda bakalım bize ne sunuyor? Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Sizlere bu bilet kategorisinin tüm detaylarını aktarmaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde VIP tribünümüze giriyoruz. İyi seyirler. Asansöre çıkıyor direkt ha. Şu anda içeri girdik arkadaşlar. Burası lounge ortamı. Yani sizin dinlenme salonunuz. Normal tribündekiler gibi değil biliyorsunuz. Burada bayağı güzel bir alan var. Zaten asansörle hemen arkamdaki asansörü de gösterebilirsin. Hemen arkamdaki asansörle çıkışımızı yaptık. Direkt otoparktan giriyorsunuz. Bak bu da bir rahatlık. Direkt otoparktan giriyorsun. Yukarı çıkıyorsun ve tribün. Şu şekilde locaları da görebilirsiniz. Suite locaları. Bu arada şu bilgiyi de verelim. Suite localar tabii ki de şu andaki kategoriden daha pahalı ama locaları normal maç zamanında satın alamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden satın alınabilecek en pahalı kategoriden biraz sonra içeride göstereceğiz. Burada bekleme alanında da bir sürü yiyecek içecek yeri var. Yani bakıyorum şu an genel bir fiyat vereyim size. Tarihe de tabii dikkat edin. Porsiyon döner 420 lira. İşte sandviç 220, 250 civarında gidiyor. Kahve, çay, her türlü şey var. Maça çok az kaldı. O yüzden içeri girelim. Direkt olarak o koltuğa oturalım ve koltuğumuzu da inceleyelim. Maç da başlayacak. Ha şu bilgiyi de vereyim. Otoparktan giriyorsunuz ama otopark hakkı aldığınızda size verilmiyor otomatik olarak. Otopark hakkı ayrı satın alınabilen bir şey ve sezon başında alınıyor. Onun da bilgisini vereyim. Yani 40 bin liralık bilet aldın ama o gün stadın otoparkını kullanamayabilirsin. Hadi içeri girelim abi. Koltuklara bir bakalım. Şu anda 213. bloktayız. 213. Sizler de bilet alınan ekranda görebilirsiniz. 213 stadyumun en pahalı yeri ve şu anda içeride de görsel bir şölen var. Hocam şuraya bir dikkat et bak. Sıcağı görüyorsun değil mi? Mis, sıcak. Evet şu anda en pahalı koltuğa doğru gidiyoruz. Burası zaten en pahalı blok. 213 diye geçiyor burası. Nedenini de açıklayacağım. Tam orta çizginin olduğu yere gideceğiz. Tam şu anda sahanın orta çizgisinin tam önündeyim. Sen de bakabilirsin. Evet 92, 93 olsun be. Sacha Boey be. Evet 93 numaralı tam çizginin bitişiğindeki ve stadyumun en pahalı koltuğu gördüğünüz koltuk arkadaşlar. Lan ne koltuksun be. Ulan şu koltukta totomuzu oturtturmak için kaç para veriyoruz be. <laughs> Tabii biz bu maça arkadaşlar bilet parası vermedik. Yani vermeye de gücümüz yetmez zaten. Çünkü ziraat maçı olduğu için statta göreceksiniz. Boş olduğu için burada bileti olan bir abimiz sağ olsun bize devretti bunu. Ergün abiye çok teşekkürler. Özellikle şuraya dikkat etmeni istiyorum. Görüyor musun? Yumuşak. Biz mesela Kuzey Alt'ta, tamam mı? Kuzey Alt'ta oturuyoruz. Koltuk dümdüz plastik. Oturamıyorum bile yani. Ya tabii oradaki koltuk da kötü değil şimdi. Boklamıyorum ama buranın tabii ki de ayrıcalığı. Gördüğünüz gibi deri koltuk ve yumuşak bir koltuk. Bak oturuyorum.
Şu an mesela bel ağrısı falan hiçbir şey yok. Romatizma falan hepsi gitti. Çünkü rahat. Bence parasını hak eden bir koltuk şahsen. İşlemeleriyle, derisiyle vesaire gayet kaliteli bir koltuk olmuş. Şimdi siz soracaksınız ki Galatasaray'da burası niye en pahalı blok? Arkadaşlar şu anda görebildiğiniz gibi stadyumun en güzel açısındasınız. Stadyumun maçı izlenebilecek en güzel açısı burası. Yani biraz aşağıda olsan karşı tarafı zor görürsün, sol tarafı zor görürsün, belki sağ tarafı. Kale arkalarında olsan zaten yanda değilsin yani. Kale arkasındasın. Ya burası tam olarak her şeye görebileceğin, her şeye hakim olabileceğin bir nokta. Ben burada maç izlersem tamamen analiz etme hakkım var yani. Tam karşımızda şu anda gördüğünüz o çıkış kulübesinin ve orası da buradan daha ucuz oluyor. Onun da nedeni burada dediğim gibi önünde herhangi bir olay yok. Ama orada önünde bazı kişiler ya da etkenler olabiliyor. Orasının fiyatı da buradan aşağı yukarı 15-20 bin lira daha ucuz. Sezonluk fiyatından bahsediyorum. Ama bana sorsanız, bana bir şans tanısanız hangi yerde izlersiniz? Tabii ki de burası da çok güzel ama ben kulübenin arkasında olmayı daha çok isterim. Çünkü ben orada Okan Hoca'nın ya da rakip tarafın kulübesindeki hocaların, oyuncuların seslerini dahi duyabiliyorum. Biraz daha oyuncularla ve oyunla iletişimde, etkileşimde olmak istediğim için de bence Batı Yüz daha güzel diyorum. Arkadaşlar ayrıca en pahalı biletten kategori aldığınız zaman böyle interneti de kullanabiliyorsunuz. Bu reklam değil, yanlış anlamayın. Bunu da söyleyeyim. Yani Wi-Fi'ye bağlanıp stadyumun Wi-Fi'sinden istediğiniz şekilde internet bağlantınızı kuruyorsunuz. Kendi internetinizden yemenize gerek kalmıyor. Böyle de güzel bir avantajı var. Ve takımlar sahaya çıktı. Biz de stadyumun en pahalı koltuğunda böyle rahat bir şekilde yayıla yayıla izliyoruz. Ama İstiklal Marşımız. Evet, burada olmanın güzel bir yanı da tam karşınızda yedek kulübesinin içindeki herkesi net bir şekilde görebilmeniz. Kulübenin arkasında olsanız sırtları size dönük oluyor. Ama şu anda karşı tarafta ne olup ne bittiğini, benchlerde ne olup ne bittiğini görebiliyoruz. Ayrıca ısıtma olayına bakayım. Aa, ısıtmalar çalışmıyor. Yazıklar olsun arkadaşlar. Şu anda ısıtmaların çalışmadığını görüyorum. Şöyle göstereyim. Locaların ısıtması bize çok yakın olduğu için oradan bile sıcak geliyor. Ve maç başlıyor. 1, 2, 3, 1. Arkadaşlar en pahalı yerde kimse ayağa kalkmıyor ya. Baksana Kuzey Altay'a bak. Cimba <laughs> böyle destekliyoruz. Hadi oğlum be. Hadi be. Güzel çevirdi de iyi müdahale geldi. Carlos Cuesta. Hadi Yusuf be. Yusuf kaleci denedi. Korner. Evet arkadaşlar, maçın başında çalışmıyor demiştim ama şu anda bakın ısıtıcıları yaktılar. Tüm stadın şu anda ısıtıcıları yanıyor. Demek ki maç başlayınca yakıyor. Offside. Bravo Günay be. Offside ama yine Günay be. Vallahi Günay'ı çok seviyorum. Allah. Aha. Aha. Hadi lan. Hadi. Ya Berkan be. Neyse bu sakatlık olmuşken de gidelim bir tuvalet testi yapalım. Çünkü altıma işeyeceğim yemin ediyorum bak. Yani ayıp olmasın, 20. dakikadayım şu an, dayanamıyorum, ilk yarıyı bekleyemiyorum.
Tuvaletler temiz. Evet, tuvaletler genel olarak temiz ve geniş. Peçeteler yerinde vesaire. İşte sabunları dolu. Tek bir söyleyeceğim şey, insan bir sıcak su ister burada olunca. Sadece sıcak suyu yok. Onun dışında tuvalet 10 numara yani. 10 üzerinden 10. Ama 9 veriyorum çünkü sıcak su olmasını isterdim. Sonuçta en pahalı kategori burası yani. Ayrıca şöyle bir bilgi vereyim. Bugün mesela Ziraat maçı olduğu için Galatasaray'ın Icardi, Morata gibi ya da Torreira gibi topçuları kadroda değil. Onlarla da burada karşılaşma fırsatı yakalama şansınız var. Çünkü kadro dışı oldukları için burada localarda oluyorlar kendileri. Yani tabii tam olarak nerede ben de bilmiyorum ya da ben de karşılaşmadım ama karşılaşma şansınız var bu olduğunuz yerde. Evet, lavaboya gittim geldim. Hiçbir şey olmamış. Ve bir de sakatlık olmuş. 11 numara Yunus Akgün sarı kart yemiş. Yani sanki içime doğmuş. Az önce söylediğim şey gerçek oldu. Görebileceğiniz gibi Alvaro Morata, Fernando Muslera ve Lucas Torreira tam da arkamızdaki locadalarmış. <laughs> Yani sanki içime doğdu var ya şu olay ya. Abi uyuyor mu? Abi uyuyor. Ha. <laughs> Bak direkt arkamızdaki loca yani hissetmişim sanki. Ve arkamızdaki locada şu anda kim var kardeşim, gördün mü? Heyecanlandın mı? Dünya ünlü yıldızları görünce. Nwakaeme'yi görsen heyecanlanırdın ama. Arkamızdaki locada olmuşlar ya, şansa bak. Ve Galatasaray taraftarının aşkı Mauro Icardi de burada. Aşkımız ya. Mauro ya. Gol be! Ama faul verdi. Hoca faul verdi. Hakem kaleciye faul verdi. Abi yani arkamızda da şimdi Icardi gibi bir adam olunca, Morata falan olunca, Torreira, Muslera olunca heyecanlanıyoruz. Uy! İlk yarısı öyle sıkıcıydı ki dayıyla beraber uyuduk. İlk yarı sona erdi. İlk yarısında hiçbir şey olmadı maçın. Yani şu an Kuzey Alp'ta olsam falan ağlardım herhalde üzüntüden. Onur abi nasılsın? Hoş geldin. Bir Beşiktaşlı olarak seni burada görmek gurur verici.
Hoş bulduk. Evet.
Sen galiba Icardi, Morata ve Torreira üçlüsüyle bir görüşmüşsün.
Geldik.
Nasıl oldu olay?
Locaya geldik. Buraya yerleştim. Lavabo için söylemese çıktım.
Evet.
Kapıyı açtım da Morata, Torreira, Icardi. O üçüyle böyle yan yana gelince kilitlendim.
Nasıl bir hissiyat abi?
O an kilitlendim ya. Tuvalet için giderken Morata'yı görmek orada knockout.
Şu an
Shutdown oldu.
ve devre arasında bir de locaya çıkalım dedik. Arkadaşlar locada böyle direkt size özel bir kat gibi bir şey. Ama şuradaki ısıtma kafamı yaktı, yemin ediyorum. O kadar sıcak ki. Ama buranın konsepti farklı bir video. Buranın koltukları da başka. Burası normal maçta satılmıyor. Kalite. Ama biz yerimize inelim, konseptimize devam edelim. Evet, devre arasında bir çay aldık. Çayın fiyatı 50 TL. Normal. Normal karşılıyorum fiyatı. Daha yüksek bekliyorum açık konuş. Yani. Abi ya! Bu da kaçmaz ama ya. Evet, en net pozisyonumuzdu yani maçın başından beri. Artık bir Gol atıp kendimize gelmemiz lazım. Ay! Özlediğimiz Demirbay vuruşlarından biri. Hadi. Hadi. Hadi be. Elias Jelert. Sizce neyi düşünüyor? Icardi düşünüyor. Kral ya, nasıl baktı gördün mü? Göz ucuyla bir bakış yaptı. Ya seviyorum bu adamı kardeşim ya. Arkadaşlar az önce Icardi ile kesiştik. Yani bu kategoride maç izlerseniz Icardi ile beraber de maç izliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. <laughs> Oy Günay. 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 La kanka ya. Ya Allah Allah. Aa yedik abi. Maalesef Ziraat bitti beyler. Allah folloş etti Kaan'ı. Yine Günay ya. Günay, Günay, Günay ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Victor Osimhen oyuna girmeye hazırlanırken tüm taraftar kalkıp alkışladı, heyecanlandı. Osimhen girip çözecek bu maçı.
Galatasaray'ın özel oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan 11 numara Yunus Akgün. Oyuna giren 45 numara Victor Osimhen.
Dünyaca yıldız izliyorsun oğlum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bir diğer alkış da Mario Lemina'ya geldi. O da ısınmaya gitti. Taraftar Lemina'yı da çok seviyor. Uy. Pozisyon penaltı bence. 3 numaralı defans oyuncusuna önce diğerine çarpıyor. Onun da 3 numaralı arkadaki defans oyuncusunun eline dokunuyor gibi görünüyor buradan çektiğimiz görüntüde.
Ama burada var yok tabii.
Var nasıl yok oğlum?
Var yok.
Aa, var yokmuş. Carlos Cuesta. Yırtıcı bir müdahale. Carlos Cuesta. Hadi abi be, hadi be. Sık artık bir tane be abi. Sık bir tane. Faul, bu faul ama. Bu faul.
Hadi be. Abi dakika 80 oldu. Yani var ya hiçbir pozisyon adam akıllı. Gerçi bir iki tane yakaladık da yani keyifli bir maç olmadı. Şu an diğer maçın skoru da 0-0. Galatasaray üst tura çıkıyor. Bakalım. İnşallah eğlenmeyiz yani. Mario Lemina kulübeye doğru geliyor. Berkan Kutlu ufak da olsa bir grup tarafından bir ıslıklanmaya maruz kaldı. Ya gördüğüm en saçma ıslıklardan biriydi ha. Anlam veremedim yani. İlyas Yener çıkıyor. Bravo Yener! Seviyorum bu adamı ya. Şuradandan kolları var ama olsun.
Eren Elmalı girdi.
Eren Elmalı girdi. Efa'nın kanayan yarası. Trabzonspor'dan gelince bunlar dediler yok 3,5 etmez, iyi oldu bize para verdiniz, şimdi pişmanlar. Eren Elmalı'yı da çok seviyorum. İnşallah bu videoyu izliyordur. Seviliyorsun Eren Elmalı. Geldi geldi sana geldi. Kalecinin çıkarttığı topa bak. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Gelsin artık şu gol be.
Galatasaray'ımızda oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan 23 numara Kaan Ayhan. Oyuna giren 99 numara Mario Lemina.
Be. Ya Cuesta kursanıza oğlum ya. Metehan değil mi o? Önce Cuesta topu aldı. Metehan vuramadı. Evet, oyunu soğutan bir oyuncu. Taraftarı da gerdi. Sürekli yerde. Yeneceğiz, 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 yeneceğiz. Abicim be. Haydi. Son saniye golü be, hadi be. Lemina. Osimhen dedi ki bana bıraksa içinden geçerim. Ve maç başladığı gibi bitiyor. Hocam Icardi gidiyor, Icardi. Maç başladığı gibi bitiyor. Şu anda diğer maçın skoruna göre çıkıp çıkmadığımız belli değil ama maalesef ki golsüz maç. O yüzden keyif alamadık. İyi ki bugün buraya gelmişiz ve bu koltuğu deneme videosu çekmişiz size en azından. Stadyumun en pahalı koltuğunda izlemek bir teselli olmuş oldu bize. Videoyu lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün Icardi ile, Morata ile, Muslera ile, Torreira ile birlikte maçta izledik. Bakın bizim olduğumuz uzaklık ne kadardı gösteriyorum size. Bak, şu locadaydılar, şu koltuktaydılar.
Evet.
Ve bak görüyor musun? Aynı metrekarenin içinde nefes aldık resmen.
Bir yerde de Icardi'yi çekerken ben bir bakıştık böyle, kameraya bakış attı. Yani biz onu çok seviyoruz, o da beni sevdiğini düşünüyorum. Bir orada bir kesiştik onunla beraber. Bence çok güzel oldu ama bir eleştiride bulundum. Benim gibi kilolu insanlara bu koltuk yaramıyor. Onu anladım. Çünkü bak benim bacaklarım biraz kalın ya. Böyle sağa sol lan bir yerden sonra affedersiniz ağrımaya başladı böyle. O yüzden bir tık daha zayıf insanlara, ya zayıf demeyeyim de ideal kilosunda olan 80-85 kilolara kadar çok rahat eder. Yine de rahat bir koltuktu. Burada olduğumuz için mutlu olduk. Artık videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Stadyumun en pahalı koltuğunda bu 90 dakikalık deneyimi yaşadık ve şu anda da Galatasaray bir üst tura geçti. Eyüpspor Başakşehir maçı da 0-0 bitti. Galatasaray'da Ziraat Türkiye Kupası'nda bir üst turda devam ediyor. Daha iyi oyunlar istiyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda umarım Galatasaray alacak. Oyuncularımız şu anda taraftarla birlikte alkışlıyor. Başarılar gelip geçer diyor Galatasaray taraftarı. Asaletin bize yeter diyor. Sizleri çok seviyoruz. Videoyu beğenip kanala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.